Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. 08.06.2021 tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan destekleme ve yetiştirme yaz dönemi kursları ile ilgili bir açıklama yapıldı. Bu açıklamaya göre bakanlığımıza bağlı resmi örgün eğitim kurumlarında öğrenim gören 2020-2021 ders yılı sonunda 11. sınıftan 12. sınıfa geçen ve örgün açık orta öğretim kurumlarından mezun olan istekli öğrencilere yönelik 05 Temmuz 27 Ağustos 2021 tarihleri arasında ilgili B yönerge ile ilgili C kılavuz hükümleri doğrultusunda yaz döneminde destekleme ve yetiştirme kursları açılacaktır. Bu kurslarda fiziki mesafe korunacak ve Covid-19 salgınına karşı önlemler de alınacaktır ve bu önlemler titizlikle uygulanacaktır. Kurslara devam etmek isteyen öğrencilerden barınma ihtiyacı olanların ilgili A yönetmelik çerçevesinde salgınla ilgili tedbirlerin alınması kaydıyla valiliklerce belirlenecek okul pansiyonlarında kalmaları sağlanacaktır. Yani bu yazıdan anladığımız şu arkadaşlar, bu sene 11. sınıfı bitirip gelecek sene 12. sınıfa geçecek olan öğrencilerimize yaz kursları açılacak. Başvurular için okulunuzdan bilgi edinebilirsiniz. Hepinize tekrardan iyi akşamlar diliyorum.